Hayırseverliğiyle ön plana çıkan ve herkesin takdirini kazanan Erdemoğlu Holding tarafından Adıyaman'da ve Besni ilçemizde yapılacak 5 eserin temelinin atılacağı törene ve Adıyaman Üniversitesi Besni Mehmet Erdemoğlu yerleşkesine hepiniz hoş geldiniz efendim. Sunucunuz ben Ozan Emre Emrah, sizleri saygıyla selamlıyor ve tören programını arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, temeli atılacak eserlerin tanıtıldığı videonun izlenmesi, selamlama ve protokol konuşmaları, dua edilmesi, hediye takdimi, temel atma merasimi ve törenin sona ermesi. Şimdi sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu ve baş öğretmenimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk, beraber çarpıştığı silah arkadaşları, şehit öğretmenlerimiz ve bu cennet vatan uğruna canlarını feda etmiş bütün aziz şehitlerimizin manevi huzurunda saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı hep birlikte söylemeye davet ediyorum. Törenimizin açış konuşmasını yapmak üzere Erdemoğlu Holding Yönetim Kurulu Başkanı Sayın İbrahim Erdemoğlu'nu kürsüye davet ediyorum.
Bugün burada güzel bir hizmetin ikinci ayağı olan 2 yıllık yüksekokulumuzun temel atma törenini yapacağız inşallah. Burada sadece 2 yıllık yüksekokulunu yapmayacağız. Aynı zamanda tenis kortlarının olduğu, spor salonlarının olduğu bir kampüs haline getireceğiz. Bu tenis kortlarımız sadece üniversitede hocalarımıza ve öğrencilerimize değil, tüm Besnili hemşerilerimizin emrinde olacak. Bunlar bittikten sonra ikinci aşamada 5000 kişilik spor salonu yapacağız. Kapalı spor salonu. Sayın Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanımız da biraz önce güzel bir şey müjde verdi. Dedi ki bu üniversitenin bu kampüsünde de yüzme havuzunu, kapalı yüzme havuzu herhalde Sayın Başkanım, kapalı yüzme havuzunu da ben Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı olarak, büyükşehir olarak yapacağız ve Besnilerin hizmetine sunacağız müjdesini verdi. Teşekkür ediyoruz.
Biz babamızdan öğrendiğimiz feyz ve bilgiyle çalışmaya devam ediyoruz. Yüce Atatürk 100 yıl önce şunu buyurmuş: çalışmadan, üretmeden ve yorulmadan rahat yaşamayı düşünen toplumlar önce istiklal ve istiklallerini, sonra istikballerini kaybetmeye mahkumdur demiştir. Bizler bu felsefeyle Erdemoğlu ailesi olarak gücümüzün yettiği oranda çalışmaya, üretmeye, başarmaya tüm hemşerilerimizle, tüm Türk insanımızla, tüm çalışanlarımızla inşallah başaracağız. İnşallah daha iyi noktalara geleceğiz. Ve bunu yaptığımız noktasında inanın yapacağımız tüm hayır eserlerimizde gün geçtikçe çoğalacak ve artacak. Başarımız da direkt orantılı olacak inşallah. Babamız bize şunu söylerdi: hiçbir şey ama hiçbir şey sizin değildir derdi. Sadece ve sadece sorumluluğunuz vardır derdi. Ki kendisi de giderken 4 metre bezle gitti. Bu ülkeye yapılan bir çivi bile, her şey bu ülkenin malıdır. Bu ülkenin geleceğidir. Onun için çok çalışmamız gerekiyor, çok üretmemiz gerekiyor. Toplumumuza ancak çalışırsak, üretirsek faydalı olabilir ve başarılı olabiliriz diye düşünüyoruz. Bu vesileyle tüm katılımcılara çok çok teşekkür ediyorum. Erdemoğlu ailesi adına saygılar sunuyorum, şükranlarımı iletiyorum. Sağ olun, var olun efendim.
Biz de Sayın Erdemoğlu'na şükranlarımızı sunuyoruz efendim. Konuşmalarını yapmak üzere şimdi de törenimizin ev sahibi Adıyaman Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Mehmet Turgut hocamızı kürsüye davet ediyorum.
Mimarlık, Tekstil Mühendisliği ve İşletme Fakültemiz ile biraz sonra adına artık Ali Erdemoğlu Besni Alem Ali Erdemoğlu Meslek Yüksekokulu diyeceğimiz Meslek Yüksekokulu'nun çok kıymetli öğretim üyeleri, öğrencilerimiz, basınımızın güzide temsilcileri ve sevgili Besnili hemşerilerimiz, bu törenimize hoş geldiniz.
Tabii çok, inanın çok mutluyum. Sabah 9'dan beri bir şeyler oluyor etrafımızda. Hepsi bir bayram havası, hepsi güzel şeyler. Besnili Bilge rahmetlik Mehmet Erdemoğlu'ya buradan bir kez daha rahmet diliyorum. Güzel sadakayı cariyeler oluyor bu memlekette ve bu katlanarak gidiyor. Gaziantep Belediye Başkanımız, Sayın Bakanımız Fatma Şahin Hanımefendi'ye de biraz önceki müjdesi için ayrıca teşekkür ediyorum. Erdemoğlu ailesiyle yaklaşık bir yıl kadar önce görüştüğümüzde Gaziantep'teki tesislerde Meslek Yüksekokulu'nu buraya taşımak istediğimizi söylediğimizde bizi çok onurlandıran bir davranışla hemen kabul ettiler ve buraya bina da yapabiliriz dediler ve bugün bunun için burada toplanmış bulunmaktayız. Tabii bu pandemi koşulları nedeniyle son 2 yılda öğrenci sayıları azaldı. Fakülteler, üniversiteler ve liseler, hatta ilkokullar öğrencisiz masumdur, mahzundur. Öğrenci olmadan bizim buralara bina dikmemizin çok da bir anlamı yoktur. Ama biz elimizi taşın altına koymaya çalışıyoruz. Erdemoğlu ailesi gövdesini taşın altına koymuş. Onlara huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyorum. Birkaç ay önce, sanırım 6 ay olmuştu. Bu yerleşkenin ismi, burası 201 bin metrekare, 201.586 metrekare bir alandır ve üzerinde 8.473 metrekarelik bir kullanım alanı olan Mehmet Erdemoğlu Mimarlık Fakültesi bulunmakta ve bunun içerisinde tekstil mühendisliğimiz var ve bir adet de işletme fakültemiz var. Adıyaman merkezde de işletme fakültemiz var. Burada da işletme fakültemiz var. Çok şükür işletme fakültemiz kadroları dolu dolu, hatta dikey ve yatay geçişlerle de biz çok iyi gidiyoruz burada işletme fakültesine. Hem işletme fakültesi hem tekstil mühendisliği fakültesi öğrencileri için Erdemoğlu ailesi ilk 10 kişiye 1000 TL, ikinci 10 kişiye 800 TL ve üçüncü 10 kişiden sonrakilerin hepsine 500 TL de burs veriyor ve imkan sağlıyor. Buna rağmen istediğimiz öğrenci sayısına ulaşamıyoruz. Bunun için çabalarımız devam ediyor.
Meslek Yüksekokulumuzda ise aynı binaya taşıdığımız Meslek Yüksekokulu'nda ise 1223 tane öğrencimiz var ve 666 tane öğrencimiz aktif devam ediyor. Kayıtlı öğrencimiz 1200. Son 2 yılda bütün üniversitelerde öğrenci kayıtları azaldı. Bizim üniversitemizde de bu kayıtlar %4,5 oranında öğrenci kayıtları azaldı. Bu yıl ise öğrenci doluluk oranımız %70,5'lara ulaştı. Ek kayıtlarla bunun biraz daha yükselmesini bekliyoruz. Ben bu binanın ismini de bu hafta aranızda hemen arka sırada oturan çok kıymetli senatörlerime teşekkür ediyorum. Nasıl ki kampüsün adını Mehmet Erdemoğlu Kampüsü olarak değiştirdik. Besni Mehmet Erdemoğlu Kampüsü olarak değiştirdik. Bu yapılacak binanın ismi de bundan sonra Besni Meslek Yüksekokulu değil, Besni Ali Erdemoğlu Meslek Yüksekokulu olacaktır. Ve bu senatörlere de teşekkür ediyorum bu imzaları için. Çok teşekkür ediyorum. Katıldığınız için hepinize saygılarımı sunuyorum.
Gerçekleştirmek üzere Adıyaman Valisi Sayın Mahmut Çuhadar'ı kürsüye davetle arz ediyorum. Buyurun Sayın Valim.
Biraz önce açtık, şimdi temel atıyoruz. Bir süre sonra da bunları açmaya geleceğiz inşallah. Sonra tekrar o gün yine temeller atacağız. Bu böyle sürüp gidecek. Marifet iltifata tabiymiş. Hiç para konuşmadık dikkat ederseniz. Bu yapılan, biraz önce açtığımız, ben şöyle kafamda bir hesap yaptım. Biraz önce açtığımız eserlerin yaklaşık maliyeti 50-60 milyon TL civarında. Bugün temel atacağımız eserlerin maliyeti de 100-150 arasında. Onu çok iyi hesaplayamadım çünkü çok geniş, geniş bir yatırım var bugün. Ne demek lazım bilmiyorum ama tekrar tekrar teşekkür etmekten, kuru teşekkürden başka bir şey gelmiyor elimizden. Gerçekten teşekkür ediyorum. Pek kısacık bir anekdot anlatacağım. Ben yeni vali olarak geçen sene Haziran ayında geldiğimde Erdemoğlu Yönetim Kurulu üyemiz, Merinos Başkanımız Ali Bey ziyaretime geldi. Hayırlı olsun ziyareti. Çaylarımızı, kahvelerimizi içtik. Kalkarken bu meslek hayatımın en güzel anekdotlarından birisidir. Ölene kadar da saklayacağım ve anacağım. Kalkarken benden bir talebiniz var mı dedi. Sayın Erdemoğlu, Henüz Adıyaman merkezde eğitim yatırımınız yokmuş. Öyle öğrendim. Bizim elimizde de çok güzel bir arsamız var. Bana vali lojmanı olarak teklif ettiler. Ben de hayır burası güzel okul olur diye reddettim. Gelin bu arsaya birlikte bakalım olur mu dedim. Hadi gidelim bakalım dedi. Bugün temelini attığımız eserlerden bir tanesi o gün o anda gidip yerinde baktığımız 24 derslikli Mehmet Erdemoğlu İlköğretim Okulu ve 6 derslikli Servi Erdemoğlu Anaokulu. Bu güzel eserleri ilimize kazandıran, Besni ilçemize, Adıyaman ilimize kazandıran Erdemoğlu ailesine tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Erdemoğlu ailesine ve o holdingde çalışan işçisinden memuruna, teknisyeninden mühendisine herkese teşekkür ediyorum. Hepsinin emeği, ayrı ayrı emeği var bu işlerde. Nasılsa bugün sözünü, bu yatırımların devam edeceği sözünü de aldık. Ben tekrar tekrar emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Katılımlarınızdan ötürü uzaktan yakından gelip törenimizde iştirak eden bütün misafirlerimize de hoş geldiniz, teşekkür ediyoruz diyorum. Hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Bizleri yeryüzünü imar eden, hayırlı nesiller yetiştiren salih kullarından eyle Allah'ım. Birliğimizi, beraberliğimizi, huzur ve kardeşliğimizi daim eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, kainatın Efendisi Aleyhisselatü Vesselam, insanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır buyuruyor. Ya Rab, bu hadisi şerifi kendisine şiar edinerek, bu hayırlı müesseseyi hayata geçirmek için yola çıkan hayırseverlerimizin, hayırseverimizin hayrını kabul eyle Allah'ım. Kendilerine bir sadakayı cariye olarak amel defterlerinde iftihar edecekleri bir vesika olarak kabul eyle Allah'ım. Nesillerimizi salih, zeki, erdemli, faziletli, hayırlı nesiller olarak yetiştirmeyi bizlere ihsan eyle Allah'ım. Bizleri iyilikte ve takvada yardımlaşanlardan eyle Allah'ım.
Meslek Yüksekokulumuzun, Ali Erdemoğlu Meslek Yüksekokulumuzun temelleri atıldığı törenle hayırlı uğurlu olsun diliyoruz efendim.